Üçüncüsü ise ümit var olmak, aşırı şekilde ümit var olmak, recada bulunmak, aşırı bir şekilde bulunmak. Bu da insanları irca ehli yapar, mürciye yapar. Ne yaparsa yap Allah bağışlar. Ne yaparsa yap Allah bağışlar. Allah gafurdur rahimdir. Allah gafurdur rahimdir diye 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 ne yaptılar? Aşırı bir reca, aşırı bir ümit insanları nereye götürdü? İnsanları sapıklığa götürdü. Aha şu anda olduğumuz toplum tam bu mezhebin üzerine. Ne yaparsan yap Allah bağışlar. Ne yaparsan yap cehenneme girer çıkarsın. Allah kulunu ebedi bir şekilde cehennemde bırakmaz. Allah sadece Yahudileri bırakır, sadece Hristiyanları bırakır diye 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 aşırı bir irca insanları ebedi bir şekilde cehenneme götürdü. Allah muhafaza. Hatta bugün irca ehliyle tartışıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya niye böyle yapıyorsunuz? Ya diyor Allah'ın rahmeti, merhameti çok geniştir. Ya tamam da sen peygamberinden daha merhametli değilsin herhalde. Hele hele sen Allah'tan daha merhametli değilsin. Allah böyle bir adamın ebedi bir şekilde cehennemde yanacağını söylüyor yani. Veya alimlerin sözlerine bakıyoruz. Alimlerin sözleri bunları reddederken bunlar diyor ki ya o da sizin de işiniz gücünüz insanları cehenneme sokmak. Merak etmeyin, cennet bize de yeter, onlara da yeter. Sanki cennete sokmak veya cehenneme sokmak bizim elimizdeymiş gibi bu tür saçma sapan fikirleri sana sunuyorlar. Ya kardeşim, aşırı ümit var olmak insanı sapıklığa götürür. Onun için bu anlattığım üç tane mesele de dengeli olacak. Sevgide dengeli, korkuda dengeli, ümit var olmakta dengeli olacaksın. Olmadığın takdirde Allah muhafaza o zaman sapıklık üzerine hak olur.